Ben dayanamam. Dayanamam böyle. İçim yanıyor. Bir avcı vursun beni. Bir mızrak delip geçsin kalbimi. Bir rüzgar alıp savursun beni. Zirvesinden düşüp parçalanayım bir dağ eteğine. Acıtan yanlarımı kopartıp alın benden. İçim yanıyor. Dayanamam, dayanamam böyle. Sesin eskimiyor, eksilmiyor. Gittikçe büyüyen bir çığlığa dönüşüyorsun. Ruhum dalgalanıyor aynalarda. Büyüdükçe küçülen bir zamana kelepçelendim. Mahkumiyetim hala sürüyor. Ömrümün günceleriydin. Kalemimin ucu kırıldı seni yazmaktan. Kelimelerim tükendi kendimi anlatmaktan. Nasıl bir sevdaysa sana tutulduğum, tutunduğum her şeyi yerle bir ediyor. Huzura çıkan yolları unuttum. Gitgide suskunluğuma gömülüyorum. Senden önce ne varsa beni yaşatan, ellerimden kayıp gidiyor. Sanki dağ başında bir kartaldım. Kanatlarımdan vurdun beni. Sevdamı, ömrümü ziyan ettin. Zamana gömülüp gidiyorum işte. Adınla ezberlediğim her şey parçalanıp sökülüyor bedenimden. Şimdi kendimle bir savaşın ortasında yetim bırakılmış kalbimi hançerliyorum. Adına çaresizlik mi dersin? Bilmiyorum ama ben her gece, her gece ölümü heceliyorum. İçim yanıyor. Şiir Hakikat Oruçoğlu.
Baharım dedim gençlik çağımda, her günüm her anım kışa dönüyor. Güller büyüttüm gönül bağımda, laleler sümbüller taşa dönüyor. Güller büyüttüm gönül bağımda, laleler sümbüller taşa dönüyor. Bir nefeslik ömre çağlar koydular, önüme hayalden dağlar koydular. Hep gülen yüzümü ağlar koydular, ağlıyor gözlerim yaşa dönüyor. Bir nefeslik ömre çağlar koydular, önüme hayalden dağlar koydular. Hep gülen yüzümü ağlar koydular, ağlıyor gözlerim yaşa dönüyor.
Bir nefeslik ömür.